YouTube üzerinden yayın yapan Zanka T V'de yayınlanan Söz Meclisten İçeri programına katılan eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yaşar Okuyan, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın, "Zengin için cennetin bir kapısı açılırsa, yoksulun bin kapısı açılır" dediğini iddia ederek tepki göstermişti. Okuyan, "Ali Erbaş dalga mı geçiyorsun? Senin bindiğin araba kaç lira? İsraf diyorsun, Diyanet İşleri Başkanı olarak senin beş yüz tane salonun var, müftülerle toplantı yapıyorsun beş yıldızlı, yedi yıldızlı otellerde. Yazık günah" demişti. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, kanala gönderdiği mesajda, Okuyan'ın paylaştığı sözün kendisine ait olmadığını belirterek, büyük ihtimalle FETÖ olabilir. Mahkeme konuyu takip ediyor. Benim böyle ne bir yazım ne de konuşmam var, böyle bir söz İslam'a aykırı, dedi. Erbaş, kullandığı araba konusunda da şu ifadeleri kullandı, araba konusunu da belirteyim. altı sene önce Diyanet'e yeni bir araba verilmişti. Mehmet Görmez Hoca başkan iken, hocayı çok rahatsız ettikleri için çok üzüldü ve Cumhurbaşkanlığına geri gönderdi. Eski arabaya binmeye devam etti. O arabaya şu anda ben biniyorum. on bir yaşında. Geçenlerde bozuldu, yolda kaldık, koruma arabasına geçmek zorunda kaldım. Korkumuza yeni araba alamıyoruz. Türkiye'de bir Diyanet İşleri Başkanı var, siz bakanlık yaptınız, kimlerin hangi arabalara bindiğini çok iyi bilirsiniz kıymetli bakanım, ifadelerini kullandı. Diyanet İşleri Başkanı, teşkilatın etkinlikleri için kullanılan salonlarla ilgili ise şu açıklamayı yaptı, salon konusuna gelince bizim beş yüz değil, Kocatepe Camii'nin altında kırk sene önce yapılan bir salonumuz var, bir de başkanlıkta küçük bir salonumuz var, zaman zaman sezon dışı zamanlarda bazı otellerin kapalı olduğu zamanlarda devletin verdiği harcırah karşılığında hizmet içi eğitimler yapıyoruz tüm kurumlar gibi, ifadelerini kullandı.